Önceki PDS ama ben Freddy. Bugün sizlerle beraber Five Nights to Remember oynuyoruz. Tabii ki kendi kulaklarımı yine açma, her zaman gibi açmayı unutmuşum. Ben her zaman bayağı bir video çekmiyordum. Hani PC video çekmiyordum. İzin verin abi. Bugün bunu oynuyoruz. Yani bir ay önce falan çıkmış bu Fun Game. Bakalım nasıl bir şey olacak. Oyun hakkında gram bir fikrim yok. Her zaman gibi yine. Bu arada arkadaşlar artık hani videoları artık 18-19 dakikalık artık yani yapmayı planlıyorum artık, hani yarım saatten daha az dakikalar yapmayı düşünüyorum. Çünkü fazla uzun video iyi değil. Hem siz sıkılırsınız hem de hani çok fazla çekmenin bir anlamı kalmıyor bence. Neyse. Bakalım başlıyoruz bakalım. Five Nights to Remember yeni seri hayırlı olsun. Anne diyor. Anne bu arada evet. Bu da ne falan. Bence işte unuttuğum Bonnie Flash şu kazandım sana beraber falan filan diyor herhalde. Onu tekrardan gidip alır mısın diyor. Tatlım Fredbear's kapanmış şu anlık. <clears throat> Hani muhtemelen geri, yani muhtemelen yarın geri döneriz ve kontrol ederiz diyor. Burada anne galiba bu herhalde. Ama o 300 ticket, yani 300 fiyatı varmış. Yani 300 tane jeton fiyatı varmış. Birileri onu almamalı diyor. Eğer hani onu hani alırsak diyor işte tekrardan başka bir şey kazanabiliriz falan filan. Onun için o hani özel bir şeymiş. Hani onun için hemen gidelim diyor herhalde. Üzgünüm tatlım, üzgünüm sevgilim ve üzgünüm bir şey bir şey. Ama hani geç ve hani ama hani şu an geç oldu ve hemen git yatağına uyu diyor herhalde. Hani ben yani yarın tekrar gider sonra şey yani yarın tekrar gider bakarız. Ondan sonra da odan okula gidersin diyor. Çocuk da her zaman gibi üzgün surat atıyor bize. Okey. Mother diyecek herhalde. Evet. En sonunda böyle motherfucker. Neyse. Evet. Oyun niye böyle oldu bu arada? Evet. Oyun bir tane böyle bir şey. Evet. Bir şey bu arada. Oyun bana gelmiyor ya. Niye? Normalde de gelmiyor lan. Oyun sesi bir dakika. Ha tamam, okey abi, tamam. Tamam bana gelmiyor, tamam okey. Neyse bugün bunların işte. New Game diyelim ve başlayalım hocam. Hadi bakalım. Fredbear's Family Diner. Çocuklar restoranda görünmüş. Ama işte diyor ki sen hani gece vardiyasındasın. O yüzden artık dayan ve pişir diyor işte. Haftalık 120 dolar. Çok bu arada az bu arada. Yani bu enflasyonda gerçekten hani Amerika'da böyle olsa 120 dolar bence az. Bu arada çok tatlı amına koyayım şu Fredbear şey ya. Abi hadi bakalım güzel bir oyun olsun da. Böyle artık adam akıllı bir FNAF Fan Game olsun. Ve seveceğim bir FNAF Fan Game olsun. Artık çünkü saçma sapan FNAF Fan Game oynamaktan sıkıldım. Fonga ya. Bu arada İngilizcem bayağı bir geliştirdim. Aç abi.
Hey man. So yeah, refurbished Fredbear's.
Hey man.
As you probably heard by now, a new company bought this place out and is building a franchise off of it, so it's already seeming pretty promising.
Abi şunu ben biraz açayım ha. Tamam.
Well, at least more than last time.
Oo niye?
But normally I wouldn't even be here right now, but since you took time off, some things have kind of changed, to put it lightly.
Işıkla mı çalışacağım ben bunlara? Niye? Kapı yok burada amına koyayım. Koskocaman Fredbear Family'de kapı mı yok? Bu ne?
Management really wants me to help you on your first week, but getting to the point, you probably noticed something with your new setup.
Değil. Bu ne bu? Şeker falan mı? Kamera var abi. Okey.
One of the first things we got out of the new partnership was a much better security system, which includes some cameras around the building, so no more walking around all night with a flashlight.
Bir de bu var. Niye bu var? Niye? Sikerim bak, hareket etmeyin.
Just be glad they're paying you the same. But on something more important, they've been messing with the robots since we bought out. Remember how they used to at night?
Abi robot bana ne? Bana bir artık şey yap ya.
Well, they can walk around during the day now, which is cool and all, but they don't exactly have a night mode or anything, so what I'm saying is they'll probably wander into your office at some point.
Başka bir var mı acaba? Bakıyorum ama.
Though, they aren't dangerous or anything, but there's no way in hell we're getting any new equipment if it breaks, so I left you something on your desk there.
Şurada bir endoskeleton var. Kamera niye kapalı? Aa Bonnie.
It's a tape recorder with one of those tapes they use during the day.
Yani abi çok şey var, çok şey var.
Brings it back to the stage like it's real-time coding or something, so hopefully it'll work.
Biz bu oyunu var ya bitiremeyiz bu arada. Bilginiz olsun, çok fazla şey var.
Just keep in mind the recorder's a little busted, so it should still work though. It just can't be rewound, so make every use count. One more thing before I go, always keep an eye on camera 10.
Eğlenmek arkadaşlar.
There's some robot back there that gets a little handsy when the music isn't playing.
Aynen abi.
Don't ask me how that one works, just use the monitor to play the music box and keep everything in check. Oh, and the flashlight might stun the robots for a bit. Don't forget to use it on the doors from time to time as well. That should be everything. Alright, good night, man.
Robotlar hakkında şeydi hani bu işte ışık tutman lazım diyor hani. Ama flash'ını anlatım bilmiyorum. Sadece tek ışık tuttu gitsin. Bir de hani müzik box'ı dedi. Kurman gerekiyor. Aynen abi tamam. Birileri hareket etti bu arada. Kim hareket etti? Kim lan o? Hangi ayın? Tamam. Saat 3 oldu. İyi baba. İyi en azından şey hızlı geçiyor gece. Ne haber Speed Bonnie? Buraya gelmiyorsun değil mi? İki evet başka yere girsin lütfen. Abi başka bak buradan gelmedi başka yerden bak sana ben şarkı çalarım. Vallahi hani aklına durur. Oğlum bir neredesin lan? Nereye sikerim. Bak götünü. Nerede bu? Oğlum bak alo. Bak oğlum neredesin lan? Nereye gitti oğlum?
Buradasın. Burada kal. Girme bir yere. Niye buraya giriyorsun ki? Takıl abi, takıl. Restoran takıl. Yani buraya uğrama sakın. Burada mı bu? Ha, buraya. No, no, don't say, don't go. Don't come please. Don't go stage. Go to stage. Abi niye böyle ses çıkıyor kapı? Nerede lan bu? Aa, burada. Bu arada tam oyun şey örnek ya. Geçirdim tam oyunu bu arada. Ben de ses almadım. Ne oldu? Oh! Oh! Tamam, tamam. Gitti mi, gitti mi, gitti mi, gitti mi? O gitmemiş, gitmemiş, gitti mi? Gitti mi? Bir dakika bu arada dur. Oh! Oh! Gitti lan. Şarkıcı gitti mi? Jumpscare yok mu? Gitti mi? Emin miyiz? Gitti mi? Ha, gitmiş. Tamam. Mantığı çözdüm. Sanırım kendi çapımda bu arada çözdüm. Hiç Fongo'yu falan demedim. Sadece Fongo'nun şu ışık tutma mantığını aldım. O kadar. Tamam. Buraya geldikleri zaman en azından spin bunu için. Şarkı çal bakalım. Şarkı çal. Böyle hani kol bastı çal bir şey yap işte. Hani Ankara bağları falan olacak. Yapıyoruz. Tamam. Saat 6 oldu. İlk geceden bir şey olmuyor biliyorsunuz gibi. Gel iki gece. Bakalım iki gece bakalım ne var. Hadi bakalım beyler. Büyük ikinci gecede yine mini game göreceğiz. Ve yine yazmak gibi Fredbear harekete geçecek gibi de geliyor. Evet. Mini game'ler tabii ki. Oğlum. Bu ne lan böyle? Pizza. Bu ne? Bu değil. Tamam. Niye benim canım var lan? Dur abi. Şu bunu yesem olur herhalde. Olur. Tamam. Ye abi. Afiyet bal şeker olsun bana. Yedim abi. Bunu da yemem lazım. Yedim. Şu hediye yemem lazım. Hediye yiyorum abi. Midesi şu an. Çok fenayım. Ama da şu ne? Aa! Korktum lan. Abi korktum bu arada. Evet. Minigame çıkmadı. Şaşırtıcı. Ama olsun yine de olsun. Hani ufak da bir arcade market öne çıktı. Hadi bakalım. Can't Remind ne abi ya? Tam şey bu. Kongre.
Konuşacağım mı artık? Fa.
Hey, I heard things went well last night, so that's good.
Tamam abi.
Anyways, I actually had something I needed to talk about.
Abi bu arada kayıt oldu mu?
A couple things, actually, but the most important thing is that Fredbear himself should be moving tonight from what I was told, so maybe watch out for him.
Ha, olmuş tamam. Ya 10 dakika olmuş oha. Neyse bu sonra şey yaparız. Ben burada hala telefon ses almadım.
He acts the same as Bonnie, though, so the tape should probably work on him as well.
Tamam okey.
Speaking of Bonnie, it might actually be getting more active as you finish your first work week.
Tamam. Dur şimdi. Oyun bu arada güzel, hoşuma gitti. Hep böyle olsun bence.
Don't know why, but it's just something I was also told, so if you aren't already, you should probably be checking some of those cameras or your doorway.
Tabii böyle hani hep oturmuyorum ben de. Biraz gezelim mezelim. Biraz korkunç olsun.
By the way, I'm just going to get this out of the way, and don't freak out, but I'm pretty sure it was a good move not to let them in your office last night. Not that they were going to hurt you or anything, it was just, they've been acting up recently. Ever since what happened those years ago, things just haven't been the same.
Bir şey yok.
Just keep an eye on them tonight, and remember not to run out of tape.
Bir dakika dur.
Management wouldn't be happy about that, so I promise next week I'll talk to someone about getting you a new one of those.
Tamam, bir şey yok.
Also, one more thing, the animatronic in Cam 2 didn't really talk about him much last night, but I think you deserve to know what's actually going on in there. It's this fidgety old robot we've had for God knows how long. It's actually like one of the first ever animatronics that our owner built, but no one really likes it, so it's just way too old and no one cares about fixing it up or using it. Even the people who bought us don't want anything to do with it, so we just kept it in the back and sometimes use it for parts when we really need to. The music keeps it calm or whatever. Just try not to forget about it.
Abi bir dakika dur be.
Anyways, I think that's everything. Just keep doing what you're doing and you'll be golden. See you later, man.
Abi sıkılmadım ki ya. Çok kaçırdık. Telefon bilme sesi almadım. Neyse. Fredbear mu? Tam değilmiş. Güzel abi, tamam. İşte her zamanki gibi şunu söyledi sanırsam. Robotlar hani tamir edilememiş. Maalesef. Yine bir sıkıntı yaşıyormuşuz falan fistan. İşte önceki elemanlar gelmiş. Bu da hani hayatta kaybetmiş. Ölmüş. Evet, ölmüş. Hocam sen odan çok Freddy'ye benziyorsun kardeşim. Ne okuyorsun öyle? <laughs> Vallahi benziyor ya bu arada, şakasız. Tamam abi, okey. Bu da şeye benziyor. Neye benziyorsun sen? Ali'ye benziyorsun abi. Neye gittin abi? Buraya mı gittin abi? Buraya mısın abi? Tamam, ne yapıyorsun yapsın? Saat daha 12 mi? Ney?
Bu da gitti. Fredbear! Sakın ha! Öyle şeyler yapma. Tamam Fredbear. Sevgili Fredbear, saygılı Fredbear. Saat 1 oldu bekle. Ben bu gece jumpscare girim girmek geliyor ama. Ben bu aradan yaraydım, hadi bakalım. Gelme. Don't come please. Stay away please. Stay away. Bence Fredbear buradan gelecek abi. Ona da bence animal bizim göre. Sakın. Aa, bunlar beni sıkışacak gibi ama. Burada yok herhalde. Müzik kutusunu kır. Tamam. Sakin. Calm down. Calm down. Bir şey yok. Bir şey yok. Fredbear buradan şey yapar. Fredbear buradan çıkabilir. Geldi. Tamam, bu da geliyor. Oğlum bu ne yak? Sikerim bak sen ha. Kitabı gelip duruyor. Ver. Oğlum ben bu Fredbear acaba ışık tutmayacağım mı lan? Oğlum dur la bir. Ondan sonra amına koyayım. Baksana abi herif. Geliyor. Baksana abi, ne zaman çalışsan geliyor bu ya. Acaba baktılar mı kaldı? Oy. Acaba Fredbear'ı ışık tutacak mıyım? Ha? Tamam şey gitti. Springtrap gitti. Korkuyorum. Scared. I'm scared. SG F SG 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 Git. Freddy. Oğlum canım susadı lan. Git. Bak o bak o kabloyu bak keser bak penseyle ha. Ona göre bak. Ama acaba Freddy ofise gelse olur mu? Ne oluyor? Amına koyayım. Sikerim geçen de. Lan bence gelecek bu ya. Ay!
Tamam, okey. Bu da gitti. Tamam, en azından ortam birazcık olsun sesleşti abi, tamam. Ben Fredbear'dan korkuyordum ama Fredbear'dan böyle bir şey yokmuş. Bu anda aynı şey yapıyoruz abi, tamam. Müzik kutusu kullanalım, biz bu müzik kutusu kullanmazsak öleceğiz abi, tamam. Ya şu sesi olmasa var ya zaten şaşardım. Tamam, okey. Hadi bakalım. Sin Bonnie des bir Bonnie. Gel bana. Ananı sikim geldi. Saat 4. Abi yine mi gelecek ya? Ya Fredbear. Oğlum gelme lan bir dur. Benim ben baktım ben gelmesi lazım. Yok ne yapıyorsun Bonnie? Bence o gelsin ya. Aynen, bu kadar kolay olmamalı bence bu oyun. Dur bakayım. Bence bu oyun şey vardır ya. Nightmare bir şey vardır bence bu oyun. Hadi abicim artık şu. Tamam. Huh, saat 5 abi, hadi aşağı gibi amına koyayım ya. Hadi abi saat 6 olsun lütfen artık yeter. Hadi abi saat 6 olsun. Atlayacağız. Yes. Güzel abi.
Evimizde 3 puan.
Güzel abi. Güzel abi. Süper. Yeni bir mini daha var. Oh. Evet. Hediye yiyeceğim ben. Hediye yerim bu arada. Hediyesi çok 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 severim. Aa, hayır abi olmaz. Ama bunu yerim. Bunu yerim. Başka yerim ben. <laughs> Onu yerim. O yerim mi? Tamam, yeniyormuş abi. Ver abi, onu da yiyeceğim. Onu da yedik. Afiyet bal şeker olsun bize. Abi dur. Onu hayır. Bunu yerim abi. Bunu yerim. Bunu da yiyelim. Bunu da yiyelim. Her boku yiyelim amına koyayım biz. Tamam abi süper. Ananı sikeyim. Oo çok iyi.
Ya ben her boku yersem ne olur? İyi, bu oyun iyi o zaman. Ez bu oyun. Dur. Biraz sanki oyun hızlandı gibi. Amına koyayım. Her saat almış tamam okey. Yes! Hayır sıkı yaptım bu arada güzeldi. Vallahi güzeldi. Ne aldım ben şimdi? Işık. Allah Allah. Ne koyayım. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video uzatmak istemiyorum. Kendinize bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.